Vesuv Yanardağı, İtalya'nın özellikle de Napoli kentinin sembolüdür. Yanardağ aynı zamanda ibret Dağı olarak da bilinmektedir. Bu boşuna değildir. Geçmişte eteklerinde kurulmuş bir kent, Sodan kentinin benzeri bir felaketle karşılaşmıştı. Allah'a karşı olan isyan ve azgınlıklarından dolayı helak edilen bu kentin adı Pompei'dir. Bu gördüğünüz çizimler bir zamanlar Pompei kentinin en işlek caddesini tasvir ediyor. Roma İmparatorluğu yüksek sosyetesinin tatil yeri olan şehir adeta bir zenginlik sembolüydü. Evlerin mimarisi göz kamaştırıcıydı. Pompei halkı çok zengindi. Ama sahip oldukları bu zenginlik için Allah'a şükretmeleri gerekirken onlar sapkın bir kavim oldular ve zenginlikten şımararak sefahate daldılar. Şehir de bir günah yuvası haline geldi. Pompei iki özelliğiyle ön plana çıkmıştı. Bunlardan biri, kent soylularının sırf eğlence olsun diye büyük bir arenada düzenledikleri gladyatör dövüşleriydi. Bu acımasız vahşet gösterisinin tek bir kuralı vardı. Bir taraf ölünceye kadar Kavga durmazdı. Roma'daki ünlü Kolezyum'dan sonra imparatorluğun ikinci büyük arenası Pompei'deydi. <laughs> Hristiyanlığın ilk yıllarında bu arena sadece Allah'a inandıkları için vahşice katledilen sayısız dindar'ın mezarı olmuştu. <laughs> Onlara para karşılığı alınıp satılan değersiz bir mal gibi davranılıyordu. Pompei soylularının kölelere asıl eziyeti ise başkaydı. Onları fuhuşa zorluyorlardı. Soyluların kendi aralarındaki sapkın eşcinsel ilişkiler çocuk yaştaki kölelere tecavüz edilmesiyle neticelenirdi. Kısacası Pompei'nin yerlileri zenginlikle şımarmış tam bir sefahat ve sapkınlık batağı içine düşmüşlerdi. Başlarına geleceklerden habersizdiler. Felaket öyle şiddetliydi ki, Amanlardan birindeki bu dev mermer küvet havalanarak karşı duvara inanılmaz bir güçle çarpmış, duvarda büyük ve derin bir iz bırakmıştı. Vezüv'ün lavları bir anda tüm kenti haritadan sildi. Tüm bu felaket 2000 yıl boyunca bir sır olarak toprak altında kaldı. 20. yüzyılın ilk çeyreğinde arkeologlar tonlarca volkanik kül altından kalıntıları çıkarmaya başladılar. 2000 yıllık tarih hiç bozulmadan tam karşılarındaydı. Felaket Pompei halkını öyle ani yakalamıştı ki her şey 2000 yıl öncesinde olduğu gibi kaldı. Sanki zaman donmuştu. Vesuv'un korkunç patlamasına rağmen kimse kaçmamış, oldukları yerde dona kalmışlardı. Taşlaşmış cesetlerin bazılarının yüzleri hatta dişleri hiç bozulmadan kaldı. Hemen hepsinin ortak yönü yüz ifadeleriydi. Şaşkınlık ve dehşet. Yemek yiyen bir aile o andaki gibi taşlaşmıştı. Masalarındaki yiyecekler bile bugüne kadar korunmuştur. İşte facianın en olağanüstü yönü buradadır. Nasıl olmuş da binlerce insan hiçbir şey görmeden ve duymadan adeta ölümün gelip kendilerini yakalamasını beklemişlerdir. Olayın bu boyutu Pompei'nin yok oluşunun Kur'an'da anlatılan helak olaylarına çok benzediğini göstermektedir. Çünkü Kur'an'da helak olayları anlatılırken insanların hep bir anda oldukları yere yığılıp kaldığı bildirilir. Örneğin Yasin suresinde anlatılan şehir halkı bir anda topluca ölmüşlerdir. Onlara yalnızca tek bir çığlık yetti. Anında sönüverdiler. Çünkü biz onların üzerine bir tek çığlık gönderdik. Böylece onlar ağaldaki çalı çırpı olan kuru ot gibi oluverdiler. verdiler.